Gerçekten ne video çekecek, ne konuşacak, ne bir şeyler anlatacak enerjiyi böyle toplayabiliyorum. Merhaba. Selamünaleyküm <laughs> gönül dostlarım. Ay, böyle o kadar uzun zamandır konuşmuyorum ki, uzun uzun böyle kendim gibi böyle rahat rahat konuşmuyorum ki. Çünkü biliyorsunuz ki konuşmak iki kişi arasında gerçekleştirilen ya da ikiden daha fazla insan arasında gerçekleştirilen bir eylem olduğu için ben başkalarıyla konuşurken kendimi o kadar rahat hissedemiyorum. Böyle en rahat kendi kendime, kameraya konuşurken kendimi çok rahat hissedebiliyorum. O kadar uzun zamandır kendi kendime kalıp kendi kendime konuşamadım ki. Tabii ki bunun bir sürü sebebi var. Birincisi 2 aydır günde 12 saat mesai yapıyorum. Bazen 13 oluyor. 14'ü bulduğu da oldu. Bir kafede garson olarak çalışıyordum. Allah o kafenin de belasını <laughs> o kafenin de belasını versin de neyse, konu şu an bu değil. Onu da başka bir gün anlatmak istiyorum. Gerçekten her sene bir kafede çalışıyorum ve her sene başıma mutlaka bir şey geliyor ve onu da bir anlatayım yani bir ara çalıştığım <laughs> kafelerde başıma gelen olaylar silsilesi diyerekten. Bayağıdır çalışıyorum. O yüzden video falan da çekemedim. Aslında çok seviyorum burayı, böyle burada video çekmeyi, burada tanıştığım insanları falan. Böyle burada bir sürü insan var. Hatta gereğinden çok insan var. Yani tahmin ettiğimden daha çok insan var burada. Böyle özellikle az önce biri mesaj atmış. İşte Skins videonu izledim çok iyiydi falan diye. Böyle bir sürü mesaj alıyorum bazen böyle. Ya bir sürü değil de işte benim için çok yani, anlıyor musunuz? Benim gibi böyle kendi haline takılan biri için. Bana bu kadar çok geliyorsa Allah bilir büyük YouTuber'lara ne kadar çok gidiyordur bilmiyorum ama bilmiyorum, hoşuma gitti. Dedim ki bir video çekeyim artık. Bu video bir borçtur dedim. Bir açıklama videosu. <laughs> Nerelerdeydim videosu. Çünkü gerçekten 2 aydır o kadar şeyim ki böyle zor koşullar altında çalışıyorum ki ve o kadar çok şey geldi ki başıma. Ya çalıştığım yeri çok seviyordum ama bazen sevmek yetmiyor, <laughs> anlıyorsunuz değil mi? Bazen böyle sevince olmuyor. Bir sürü şey oldu. Kedi sahiplendim. Sonra kedim kaçtı evden. Sonra 2 gün 3 gün sokakta onu aradım. Gerçekten çok perişandım, mahvolmuştum. Yani sabah işe gitmeden önce sokaklarda kedimi arıyorum. Sonra uyanıyorum, kalkıyorum, işe gidiyorum. Sonra işten çıkıyorum. Gece sabaha kadar sokakta kedimi arıyorum. İlan asıyorum, insanlara soruyorum bilmem ne. 2 gün böyle geçti ve hayatımın en zor 2 günüydü. Gerçekten perişan oldum. Böyle dükkanda çalışırken kaşıkları falan siliyorum. Böyle kaşıkları ayakta silerken birdenbire ağlamaya falan başlıyorum. Tezgah siliyorum. Tezgah silerken birdenbire ağlamaya başlıyorum falan. Hayatımın en korkunç 2 günüydü. Gerçekten Temmuz ne kadar iyiyse, yani Temmuz bana ne kadar iyi geldiyse Ağustos da o kadar kötü geldi. Ağustos o kadar kötüydü ki inanamıyorum gerçekten Ağustos'ta yaşananlara. Halbuki Temmuz çok iyiydi. Yani özellikle hayatımın ilk 6 ayı 2021'in çok kötüydü ve dedim ki herhalde <clears throat> evren benden bu Temmuz ayıyla özür diledi. Bak sana çok iyi bir Temmuz veriyorum. Çünkü hayatın ilk 6 ayı berbattı diye. Ama Ağustos da çok kötüydü. Yani ailemle aram sıkıntılı, kedim, bir sürü şey, iş yerim, iş yerindeki arkadaşlarım, özel hayatım, özel hayatım, <laughs> özel hayatım çok kötü durumda. Aşk hayatım öyle bir şey yok. Yani biraz karışıktı ve böyle hiçbir şey toparlamak için de çaba harcamadığım bir dönemdeyim açıkçası. Çünkü zaten Ankara'ya gideceğim modundayım. Gerçekten hayatımın son 1,5 senesini hiçbir şey yapmayarak geçirdim. Çünkü ne zaman bir şey yapmak istesem hep şey dedim. Ya zaten Ankara'ya gideceğim falan dedim. Ve o günler geldi çattı. Haftaya bugünlerde Ankara'da olacağım. Bu haftaya, ondan sonraki haftaya. Bir gün Ankara'da olacağım yani bu ay içinde. Ankara'ya gideceğim ve böyle Ankara'ya gidip bir şeyleri düzene soktuktan sonra böyle tekrar bir sürü video çekmeye ve burada çok eğleniyorum çünkü burada tanıştığım insanlarla konuşmak çok keyifli geliyor bana. Yorumlarda insanlarla konuşmak bana çok keyifli geliyor. Gerçekten böyle aramda hiçbir bağ olmayan ama sadece sohbet etmeyi sevdiğim, sadece ortak bir kümede buluşabildiğim insanları çok seviyorum. O yüzden böyle bir neredeyim, ne yapıyorum? Hani bir ölmedim arkadaşlar. Çünkü aranızda intihar edeceğime inananlar çok vardı. Maalesef etmedim henüz. O gün bugün değil yani. Ankara'ya gideceğim işte. Gideyim yurduma, artık evime, nereye yerleşeceksem oraya yerleşeyim. Hayatımı bir düze sokayım. Kayıtlarımı mayıtlarımı yapayım. Hazırlığı atlayayım. Ondan sonra sonrasına bakacağız. Bir düze çıkayım da çünkü şu an çok gerginim. Yani hayatımın yeni sezonu aslında. Bu şu an sezon finali, kapanış konuşması gibi bir şey benim için. Hayatımın yeni sezonu başlıyor. Ankara'da yeni bir hayat, yeni insanlar, hiç tanımadığım bir şehir, hiç alakam yok. Hangi otobüse binmem gerektiğini bilmiyorum. Ankara için kent kartım bile yok. Bir kent kartı çıkartmam lazım. Ankara'da tanıdığım tek insan Mansur Yavaş. Başka kimseyi tanımıyorum. Ve yepyeni insanlar tanıyacağım. Yepyeni bir şehir, hiç bilmiyorum. Konfor zonumdan çıkacağım bir olay ve çok gergin hissediyorum açıkçası kendimi. Düşündükçe böyle mideme kramplar falan giriyor. Berfin gelecek. Ama Berfin bir ay sonra gelecek. O ODTÜ'de okuyor. ODTÜ zahmet etmiş de bugün açacağız okulu diye mail atmış. Sevde belki gelecek, belki gelmeyecek. Ya her şey çok karışık ve böyle çok akıştayım şu an. Böyle hayatımda bir şeyleri düzene sokmak için çabalamıyorum. Her şeyi zamana bırakıyorum. Zaman her şeyin ilacıdır falan modundayım şu sıralar. Burada sevdiğim insanları bırakıp gideceğim. Kendimi hiç mutlu hissetmiyorum. Bir kere odamı bırakıp gideceğim. Bu hayatta en sevdiğim şey odam. Odamı, duvarımı, duvarımdaki fotoğrafları, yatağımı çok seviyorum. Böyle köşede duran bambularımı falan her şeyimi çok seviyorum ve odamı bırakıp gitmek bana korkunç hissettiriyor ve hiç tanımadığım insanlarla bir odayı paylaşacak olma fikri beni çok geriyor. Tamam, ben kolay anlaşılabilen bir insanım ama aynı evde yaşanabilecek türden bir insan değilim. Çünkü benim kendi odamın içerisinde çok sınırlarım var. Böyle eşyalarım konusunda çok takıntılıyımdır falan. Ne olacak ne bitecek gerçekten bilmiyorum ve çok gergin hissediyorum açıkçası kendimi. Ve internetten falan da baktım. YouTube'dan biraz bakmaya çalıştım. Hiç Hacettepe yurt vlogu falan hiçbir şey yok YouTube'da. Kimse çekmemiş. Gerçekten Hacettepe'li yok mu koskoca YouTube'da? Neyse, ilk ben olayım. Hacettepe yurt vlogu yakında gelir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Seneye için belki birilerine yardım olur. Çünkü ben aradım bulamadım YouTube'da yani. Doğru düzgün hiç vlog yok. 2 tane çocuğun çektiği var. Onda da hiçbir şey anlamadım izleyince. Öyle işte. <laughs> Yani hayatımın yeni sezonu yakında başlıyor. Çok ufak bir sezon finali verdim. Bu bir hafta biraz evde yatacağım ve 2 aydır 12 saat mesai yapmanın acısını çıkarırcasına yatacağım ve sadece Avlu izleyeceğim. Açıkçası 2 gündür çalışmıyorum ve 2 günde bile Netflix'ten 23 bölüm Avlu seyretmişim. Birkaç Türk dizisi seyredip kafamı dağıtacağım. Sonra bakalım. Ankara'ya gidip hayatımı düzene sokmayı deneyeceğim. <laughs> Çünkü bütün planımı 1,5 yıldır Ankara'ya gideceğim ve hayatımı düzene sokacağım olarak yaptım. Ya bu hayatı düzene sokacağım ya da bu hayatı düzene sokacağım. Gerçekten başka şansım yok. O yüzden ilk işim Ankara'ya gitmek, kendime bir ajanda almak ve yogaya tekrar başlamak olacak herhalde. Böyle küçük bir konuşayım dedim çünkü bayağıdır da konuşmuyorum. Kendimi böyle eksik hissediyorum. Böyle buraya video atmayınca. Mesela çünkü burada tanıştığım bazı insanlarla Instagram'dan falan konuşuyoruz, sohbet ediyoruz bazen. Ama buradan tanışıp böyle sadece yorumlarda konuştuğum birkaç insan var. Onları da çok seviyorum böyle. <laughs> Lütfen yorumlara gelin. Çok sıkılıyorum. Evin içindeyim, böyle kafayı yiyecek gibiyim. 2 gün evde kalmak bile bana yetti açıkçası ama biraz evde kalıp dinleneyim. Haftaya da çünkü bütün arkadaşlarımla tek tek veda edeceğim. Hepsiyle farklı günlerde buluşup hepsine veda etmeye çalışacağım. Üzgünüm. <laughs> Çok mutsuzum İstanbul'u terk ettiğim için. İstanbul'dan ne kadar nefret edersem edeyim İstanbul benim evim yani. Kendimi her kötü hissettiğimde Kağıthane'ye gitmeyi çok seviyorum. Evet, insanlar kendini insan kötü hissettiğinden Kağıthane'ye mi gider dese bile evet ben gidiyorum. Kağıthane'yi çok seviyorum. Çünkü yani Kağıthane, Sadabad'ın orayı çok seviyorum. Bu bildiğimiz Kağıthane değil. Sadabad'ın orayı çok seviyorum. İşte Sadabad'dan Opet'e kadar olan Kağıthane benim evim gibi bir yer. Ne bileyim, tanıştığım bütün insanları Nest'e götürmeyi çok seviyorum. Mesela Ankara'ya gideceğim ve tanıştığım insanları nereye götüreceğim? Benim klasiğimdir ya, ben bütün arkadaşlarımı Nest'e götürürüm, anlıyor musunuz? Hani gelse bir mekan var deyip seni bütün arkadaşlarımı oraya götürüyorum. Şimdi nereye götüreceğim insanları bilmiyorum. Gerginim, o yüzden İstanbul'a veda etmek biraz zor olacak benim için. Ya, geri geleceğim elbette ama bilmiyorum. <clears throat> Yani her ne kadar İstanbul'un bir köyünde de yaşasam, aslında burası köy gibi bir yer yani. Çok da İstanbul'da bir yerde yaşamıyorum. Biraz İstanbul'un dışında bir yerde yaşıyorum ama yaşadığım yeri de çok seviyorum. Güzel bir yerde yaşıyorum. Bilmiyorum. Üzgünüm, mutsuzum ve saçmalıyorum şu an. Her neyse. 2,5 litre kola da 10 lira olmuş.
Hiç mutlu değilim. <coughs> Boğazımda kal. <coughs> 2,5 litre kola 10 lira olmuş zaten. Keyfim kaçık bu yüzden. Yurtlar 2000 lira olmuş. Anasını satayım, 2000 lira yurt mu olur? Başım çok ağrıyor. <laughs> Gerçekten bunları düşünmekten başım ağrıyor. Artık ben gideyim avlu seyredeyim biraz ya. Daraldım çünkü. Yine gelecek kaygısı ve ekonomik kaygılar böyle bünyemi sarmaya başladı. Ben gideyim. Görüşürüz. Yani ölmedim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü intihar edeceğimi düşünen çok vardı yorumlarda. Etmedim henüz. Henüz yani. Edebilirim. Bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay.